Arkadaşlar sizlerle bunu açacağız. Hadi abi aç.
Açıyorum arkadaşlar. Oo. Kocaman mavi bir yumurta.
Durun.
Evet arkadaşlar, içini çok merak ediyorum. Açıyorum. Dur dur.
Aya. Oo, etiket.
Oo, dur Batu arkadaşlar.
Benim de olabilir mi bunlar?
Bakın iki tane raket çıktı. Burada boyama kitabı çıktı. Bir tane süper kahraman maskesi çıktı. Bayan Cruz çıktı. Şimşek McQueen'imiz çıktı. Bir tane böyle bir balon çıktı. Hamur çıktı.
Bu nasıl balon?
Bakalım kaç tane çıkmış. Bu kadar hamur çıkmış. 3 tane hamur çıktı. Sonra bir tane yapbozumuz çıktı. Topumuz çıktı. Stickerlarımız çıktı böyle.
Created with free version for non-commercial use.
Ve koyma şeyleri. Oyun hamuru içinde böyle kalıplarımız var. Evet arkadaşlar, çok güzel şeyler çıktı. Ben bunu bir deneyeyim.
Bunu yatağına yapıştırabiliriz.
Hey, burada bak tenis raketinin topu çıktı arkadaşlar. Bayan Cruz ve Şimşek.
Arkadaşlar şişirirseniz vallahi nefesiniz gider. Bol bol nefes.
Bu da Şimşek McQueen sticker'ıymış arkadaşlar. Burada Bayan Cruz var. Dur Batu. Bayan Cruz'u buraya yerleştireceğiz. Bayan Cruz. Boyamalara bakın arkadaşlar. Çok güzel. Arkasında da böyle bir labirentimiz var.
Benim de var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu sürpriz.
Arkadaşlar bakın. Aslında bu çok güzel bir kitap bildiğiniz.
Ben bunu nasıl biliyorum?
Bildiğiniz gibi bu güzel bir kitap. Bir tane adam var.
Superman, Batman, Robot Adam, Flash. Dur şunları bir koyak.
Arkadaşlar puzzle'ımızı açıyoruz.
Şu da buraya.
Bir dakika, açılımın yerini öğrenebilsek.
Ha, Superman'in şey gözü olabilir. Raket buraya, öbür raket buraya. Hamurlarımız, bayağı hamur var evde. Ev hamur birikti arkadaşlar. Yemin ederim hamur birikti.
Arkadaşlar puzzle'ımızı en son yaparız.
Şunları şuraya, boyamayı buraya.
Bu Şimşek McQueen sticker'ı. Arkadaşlar <laughs>
Created with free version for non-commercial use.
Da bunu abi videoyu bitirmeden buna da yapacağız.
Batının içine
Dur ben göstereyim mi?
Evet, Batu'nun içine geldik ve futbol seti. Hadi gel açalım. Dur ben açabilirim.
Ben